Zoom programasında kötü özgürlük oldu, update oldu. O şoldan bir ölsüz, okuyucuya papka görüntü. Çat. Buna göre bir çat çarpınca bir. O şol cergi bizde bulgun, bayağı bulgun papkamızda. Ben de bıraktılar da, bayağı bulgun papkalar. PPT o şol cergi var. PDF var, o şu oldu tam. Video var, video şu an tam. Bu bağının dönütür. O şu yerden okuyucular alsa bulut. Okuyucular düşünür şey. Buna video da dönüt. 44 megabayt video dönüt. O şu anda okuyucularımın da dönütür bulut. Ana editörden de söz şu dönüt